Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kez denediğinizde artık dışarıdan almak istemeyeceğiniz tüm püf noktalarıyla tam kıvam tam ölçü, tadan herkesten tam not alan pastane pidesi tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabına bir buçuk su bardağı ılık suyu alalım. Üzerine üç yemek kaşığı şeker ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve yirmi beş gram yaklaşık yarım paket kadar yaş maya ekleyelim. Güzelce karıştıralım. İsterseniz yaş maya yerine bir paket instant maya kullanabilirsiniz. İlk etapta üç su bardağı un ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim ve spatula ile karıştıralım. Ununu azar azar ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Hamur toparlandıktan sonra ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğurmaya devam edelim. Hamuru yaklaşık beş dakika kadar iyice yoğurmamız gerekli.
Videoda da gördüğünüz gibi ele hafifçe yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Ununu çok fazla eklemeyelim. Ben toplamda beş yüz gram yani dört buçuk su bardağı un ekledim. Hamuru iyice yoğurduktan sonra güzelce toparlayalım ve üzerine hafifçe un serperek üzerini streç filmle kapattım ve üzerine bir bezle örterek ılık bir ortamda yaklaşık kırk dakika kadar mayalanmaya bırakalım ve mayalanan hamurumuzu tezgahın üzerine hafifçe un serperek üzerine alalım. Hamurumuz yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için üzerine hafifçe un serperek hamuru toparlayalım. Ve dört eşit parçaya bölelim. Yine üzerine hafifçe un serperek yumaklayalım. Yumakladığım hamurları ben un serpilmiş tabağın üzerine aldım. Sizler isterseniz tezgahın üzerinde de bekletebilirsiniz. Mayalanacağı için yumakları aralıklı olarak yerleştirelim. Ve yine üzerine hafifçe un serpelim. Üzerine bir bezle örtelim. Ve hamurların kurumaması için üzerine buzdolabı poşeti örtelim. Daha sonra bir saat, eğer vaktiniz varsa bir buçuk saate kadar ılık bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Ben bir saat beklettim. Gördüğünüz gibi hamurlarımız gayet güzel kabarmış. Tezgahın üzerine biraz un serpelim ve yumakları üzerine alalım. Elimizi hafifçe unlayarak videoda gördüğünüz gibi parmaklarımızla üzerine bastırarak biraz açılmasını sağlayalım. Yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde olacak şekilde açalım.
Ve hamurlarımızın hepsini açtıktan sonra pidelerimizin tırnağını yapmak için videoda gördüğünüz gibi ben ekmek bıçağının tersini kullandım. Bıçağın tersiyle üzerine tırnak şekli verelim ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştirelim. Tüm hamurlarımıza tırnak şekli verip tepsinin üzerine yerleştirelim. Daha sonra ılık bir ortamda yaklaşık yarım saat kadar tepsi mayası için bekletelim. Yarım saatin sonunda bir adet yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim pidelerimizin parlak olması için. Fırçayla güzelce karıştırarak pidelerin havasını almadan yavaşça üzerlerine sürelim. Üzerlerine çörek otu ve susam serpiştirelim. Daha sonra iki yüz derecelik ısınmış fırında üzerleri kızarana dek yaklaşık on on iki dakika kadar pişmeye bırakalım. Benim fırınımda on dakikada pişti. Çok fazla pişirip pidelerimizi kurutmayalım. Pidelerinizi önceden hazırlayıp iftar saatinden yaklaşık yirmi dakika önce fırına verirseniz sıcak sıcak pideleriniz olacaktır. Videoda da gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık harika bir pastane pidesi oldu. Eminim ki bir kez evde denediğinizde artık dışarıdan almak istemeyeceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla videolarımın daha çok kişiye ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.